Süper Lig'de yirmi altıncı sezonunu geçirecek olan Sarı Kırmızılılar, ilk kez deplasmanda bir İzmir takımı ile ligin açılış maçını oynayacak. Kayserispor, bu maçı kazanarak sezona moralli girmek istiyor. Kayserispor, ligin ilk haftasında deplasmanda Altay ile üç puan mücadelesi verecek. Hes Kablo Kayserispor, geride kalan yirmi beş sezonda oynadığı ilk hafta maçlarından sadece altısını galibiyetle noktalayabildi. yedi kez berabere kalıp on iki kez de yenilen Kayserispor, geçen sezona sahasında kazanarak başlamıştı. on üç kez ligin ilk maçını deplasmanda oynayan Kayserispor, sadece bir kez kazanırken dört kez berabere kaldı, sekiz kez de mağlup oldu. Kayserispor'un Süper Lig'de yer aldığı süreçte ligin ilk haftalarında deplasmanda oynadığı maçlar ve aldığı sonuçlar şu şekilde: bin dokuz yüz yetmiş dört ila yetmiş beş Boluspor Kayserispor bir eksi on bir bin dokuz yüz seksen beş eksi seksen altı Fenerbahçe Kayserispor üç eksi yirmi bir bin dokuz yüz doksan iki eksi doksan üç Kocaelispor Kayserispor yedi eksi yirmi bir bin dokuz yüz doksan üç eksi doksan dört Gaziantep Kayserispor dört sıfır bir dokuz dokuz dört eksi doksan beş Vanspor Kayserispor üç sıfır bir dokuz dokuz yedi eksi doksan sekiz Karabükspor Kayserispor üç sıfır iki sıfır sıfır beş sıfır altı Trabzonspor Kayserispor iki eksi on iki bin sekiz sıfır dokuz Sivasspor Kayserispor sıfır sıfır iki sıfır sıfır dokuz eksi on Gençler Birliği Kayserispor sıfır sıfır iki sıfır bir sıfır eksi on bir İstanbul B, B Kayserispor sıfır eksi yirmi iki bin on bir eksi on iki Bursaspor Kayserispor üç sıfır iki sıfır bir beş eksi on altı Osmanlıspor Kayserispor bir eksi on iki bin on yedi eksi on sekiz Galatasaray Kayserispor dört ila bir Yüksel Yıkılmaz, İHA.